Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna hoş geldiniz.
Üç.
Bugün sizlerle birlikte işte bir map paylaşacağız. Paylaşacağım daha doğrusu. Bunu Berat, Salih, ben yapmıştık arkadaşlar ve ben daha geliştirdim bunu. Sizlere de paylaşmak istedim. Dedim ki neden biz oynuyoruz, arkadaşlarımız oynamıyor. Ve işte hemen map'i tanıtacağım. Bu arada artı beş like de gelecek. Lan mal, niye alıyorsun onları? Bırak bırak. Mal, yemin ediyorum. Ya gerizekalı bir çocuk, bıraksana.
Almıyorum, ellemedim. Hı.
Aman Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, biz videoya dönelim. Burada arkadaşlar bir P V P, burada e, map dört kişilik. Şurada da kurallar yazıyor. Merhaba P V P, hoş geldiniz. Benim adım Emirhan. Kurallar normalde oyna. Bırak, koyma, koyma, kırma. Map dört kişiliktir. İşte zırhlar, pusatlar, işte onlar silahlar falan. Sonra game rule yapın. Spawn point çekin. P V P kuralı altmış dörtten fazla ok almıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir ok alıyorsunuz, bir de altmış dört ok alıyorsunuz. Başka almıyorsunuz. Altın elmadan da ben bir sürü koydum, siz bir tane alıyorsunuz. Sonra bu kadar, kolay gelsin. Size zırhlar, pusatlar falan. Burada gördüğünüz gibi pusatlardan her hepsinden ikişer yaptım. İşte buradan arkadaşlar zırhı alıyorsunuz böyle. Ee, sonra alıyorsunuz D N neyse. Ee, geliyorsunuz buraya. Şu istediğiniz yerlere, bu dört yerden dört kişi istediği yerlere geçiyorlar. Ve ister burada spawn point çekebilir, ister burada spawn point çekebilirler. Ve e, Game Rule keep inventory, keep inventory'lerini yapıyorlar. Ve geliyorlar işte teker teker veya dört kişi kapışıyorlar. Sonra ölen arkadaşlar geliyor. Burada gördüğünüz gibi izleme ve eşya yenileme odası. Buraya giriyor. Şu gördüğünüz yere işte eşyasını her neyse atıyor eşyasını. Yeni eşyalarını takıyor.
Sonra.
Gördüğünüz gibi eski eşyalarını atıyor.
Sonra.
Yeni eşyalarını da takıyor.
Sonra.
Sonra arkadaşlar işte ölen dört kişiden ölen geliyor buraya.
Sonra.
Bir saniye arkadaşlar.
Sonra.
Hah, dört kişiden kalan geliyor işte buraya, izliyor arkadaşlar. E, dört o içeriye kalan üç kişiyi. Sonra işte böyle böyle devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada şunları tanıtayım tekrar. Evet, altmış dört Türk altın elma, yemek, işte pusatlar, elmas kılıç, yay, ok, zırhlar, zırhlar. Evet, burada pusatlar, yemekler, altın elma. Gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar map'imiz böyle, dediğim gibi artı beş like de gelecek. beş like olur olmaz ben bunu yoruma linkini atacağım. Ee, işte böyle arkadaşlar, dediğim gibi umarım sizin hoşunuza gitmiştir. Berat, diyeceğim bir şey var mı map'le haklı?
Ee, <clears throat> tabii biz de yardım biz biz de yardım ettik. Ee, umarım beş like gelir. Çünkü biz emek verdik buna. Bayağı bir. Neyse. Ee, e, görüşmek üzere. Kendinize bakın. Ee, neyse şöyle bir bitiriş yapayım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça, e, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar tekrar.
Bu arada bir şey diye de, bir şey daha diyeceğim.
Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.